Merhabalar efendim. Bazen böyle sorunlar üst üste geldiğinde iç bunaltısı, bir ruh halimizde bir sıkıntı, depresiflik hissi, tükenmişlik, çaresizlik gibi, umutsuzluk gibi duyguların yoğun olarak e, üzerimize böyle yıkıldığı zamanlarda e, ben şunu yapmanızı öneriyorum. Tebdili mekan. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Ne demek aslında bu? E, biz içinde bulunduğumuz şartları içindeyken çok iyi göremiyoruz. Biraz dışına çıkabilmeyi becerebilmek, zihinse, zihinselse eğer bu süreç, biraz odak noktamızı başka bir şeye çevirdiğimizde ve yeniden o zihinsel sürece döndüğümüzde fark ettiğimiz noktalar var. Tıpkı şunun gibi, bir odada ya da bir evde dışarıdan ancak içeri giren o evin kokusunu, havasızlığını ya da oksijen düzeyini anlayabiliyor. Hatırlayın, eve girdiğimizde uzun zaman tatil yapıp da eve geldiğimizde çok havasız kalmış ev deyip bütün camları açmaya başlıyoruz. Evin bir havasını sirkülasyon yaparak şöyle bir değiştiriyoruz, değil mi? Ya da dışarıdan birisi geldiği zaman içerisi çok havasız, cam açalım gibi. Bunu dışarıdan gelenler çok iyi biliyor. O zaman hayatımızda bir şeyleri fark etmek istiyorsak zihinsel olsun, fiziksel olsun biraz o ortamdan uzaklaşmak, biraz ferahlamaya ihtiyaç duymak, bakış açılarımızı ve algılarımızı biraz daha düzenleyebilmek adına o mekandan bir süreliğine uzaklaşıp yeniden o mekana geldiğimizde yapabileceğimiz neler var bunları daha iyi fark ediyoruz. İstemeden, İstem dışı zaten o kendini fark ettiriyor size. Çünkü insanoğlu fark etmeye odaklıdır. Ne zaman? O farkındalık süreci körelmediği müddetçe. Körelmemesi için de tebdili mekana davet ediyorum efendim sizleri. Hoşçakalın.